Bugün Amazon açılış suspend yaşayan bir müşterimi uzaktan bilgisayarına bağlanarak bu sorunu çözeceğim ve bunu yaparken de videoyu çekerek de sizlerin de bu konuda nelere dikkat etmeniz gerektiğini söyleyerek adım adım aşamaları göstereceğim. Umarım herkes Amazon'da açılış suspendini aşarak hızlı bir şekilde satışlarını başlar. Bu size yardımcı olacağını düşünüyorum. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Eğer ki yapamazsanız lütfen çok daha fazla zorlamayın. Çünkü Amazon'da 20 defa appeal gönderme hakkınız vardır. 20'den fazla başvuru gönderdiğiniz takdirde hesabınız spam'a düşecektir ve geri çözülmesi çok zor olacaktır. Eğer ki belli bir şeyden daha fazla üsteliyor ve hala başarısız oluyorsanız aşağıdaki açıklama linklerinden size yardımcı olmaya hazırım. Her türlü sorularınızı yorumları kısmını yazmayı unutmayın arkadaşlar. Keyifli seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.
Şimdi öncelikle Amazon.com'a girelim. Suspend olan hesabımıza. Ve buraya girdikten sonra buradan Settings'ten ayarlar kısmına girelim. Burada bizim ana ayarlarımız var. Hesap ayarlarımız. Buradaki tek tek değiştireceğiz. Öncelikle Business adresle başlayalım arkadaşlar. Burada mevcut olan adresimiz gözüküyor. Burada Add New address diyerek yeni bir adres oluşturmamız gerekiyor. Şimdi burada ilk başta yapmamız gereken şey arkadaşlar, burada name yazarken tüm harflerin büyük harflerle yazılmasına dikkat edin. Ayrıca harflerimizde I, Ö, Ü gibi, K gibi, Ş gibi Türkçe'de bulunan harflerle değil, İngilizce'de bulunan harflerle yazmaya dikkat edelim ve tüm harfleri büyük harflerle yazalım. Name kısmımıza büyük harflerle adımızı ve soyadımızı yazalım. Eğer ki bir firma ismi isek, yani bir firma olarak başvuru yaptıysak öncelikle firma adımızı, ardından bir çizgi çekerek de kendi adımızı ve soyadımızı yazmamız gerekiyor. Burada name kısmına adımızı ve soyadımızı büyük harflerle yazacağız. <clears throat> Ardından address line 1 kısmı var. Burada address line 1 yazmadan önce size ufak bir tüyo vermek istiyorum. Tüm adres ve isim adınızı ve soyadınızı ve tüm adres bilgilerinizi bir not defterine not alın. Ardından buradan kopyala yapıştır yaparak hatasız bir şekilde yazmış olursunuz.
Adres bilgilerimizi girdikten sonra Submit tuşuna basarak adres bilgilerimizi kaydedelim. Evet, yukarıda yeşil bir tik çıktı ve şu anda adres bilgilerimiz kaydoldu. Account info diyerekten tekrardan diğer bilgilerimizi düzenlememiz gerekecek. Buradan Tax Information'a tıklayalım. Daha önceden kayıt esnasında doldurmuş olduğumuz adres bilgilerimizdeki İlk kayıt sırasında Tax Information vardı. Orada biz vergi ile ilgili bazı alanlar doldurmuştuk. İşte Amerika'da ikamet ediyor muyuz, etmiyorsak işte şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz gibi. Oradaki adres bilgilerimiz de biraz önceki yeni adres bilgilerimiz gibi aslında aynı adres bilgilerimiz, tabii ki de düzenledik biz bunları. Büyük harf ve İngilizce kelimeler olmamasına dikkat ettik. Tekrar aynı şekilde not defterimizi kaydederek tüm bilgileri kopyala yapıştır diyerekten bu bilgilerimizi yapıştıralım buraya. En sonunda adımız ve soyadımızı yazarak tekrardan kaydedelim ve bu da kaydolundu. Tekrar Exit Interview'a girerek buradan çıkış yapalım. Şimdi ise yapmamız gerekenlerden biri ise deposit ayarları. Yani Amerika'daki banka hesap bilgilerimizi tekrardan düzenlememiz gerekiyor. Burada Hyperwallet kullanaraktan tekrar bilgilerimizi düzenleyeceğiz. Buradan Add New Account method diyerekten banka bilgi adreslerimizi tekrardan düzenlememiz gerekiyor. Bu bilgiyi nasıl erişeceğiz diyorsanız Hyperwallet'a giriş yaparak buradaki bilgileri edinmemiz gerekecek. Hyperwallet'taki bilgilerimizi buradaki birebir kopyalamamız gerekiyor. Bunu yapmak için tekrardan Hyperwallet'a girelim. Evet, Çince bir yazı olacaktır. Bunu onaylayalım. Çince olmasına bakmayın. Buradan tekrardan hesap ayarlarımız var. Bu hesap ayarlarımızı yapmak için Settings, Settings'ten de profil diyerek tekrardan profil ayarlarımızı kaydetmemiz gerekiyor. Ardından bu kaydettiğimiz bilgileri indirerek güncel adres bilgilerimizin PDF uzantısını indirelim. Ve tekrardan bilgilerimizi birebir olacak şekilde dolduralım. Daha sonra yapmamız gereken ise kredi kart bilgilerimizi düzenlememiz olacaktır. Bunun için ana sayfada Payment Interface kısmından Change Method kısmına girelim. Buradan ilk başta eklemiş olduğumuz kredi kartı bilgilerimiz gözüküyor. Buradaki adres bilgilerimizi birebir aynı olacak şekilde değiştirmemiz gerekiyor. Ve bu adres bilgilerimizi kredi kartım ve bu kredi kartımızda tüm mağazalar için Amazon.com ve Amazon Kanada için ekleyelim.
Burada gireceğimiz olan bilgiler daha önceden girdiğimiz bilgilerin aynısı olması gerekiyor. Tekrardan edit diyoruz. Edit dedikten sonra add new billing address, fatura adresi ekleyerekten yeni tekrardan düzenlemiş olduğumuz adresi eklememiz gerekiyor. Eğer ki bu adres gözükmüyorsa tekrardan kendimizin yazması gerekiyor. Bu bilgileri de kaydettikten sonra submit diyelim ve şu anda yapacağımız başka işlem kalmadı. Bundan sonra tüm evraklarımızı bir dosyada düzenlemek ve daha sonra tekrardan bir appeal mesajı İngilizce olarak düzgün bir şekilde yaptığımız değişiklikleri anlatarak tekrardan durumu onlara iletmek ve ardından hesabımız açılacaktır. Tüm bilgilerimizi kaydettikten sonra tekrardan Amazon Seller Center simgesini tıklayarak ana sayfaya gidelim. Şu anda ana sayfadayız. Sol tarafta alert diye bir tane uyarı gözüküyor. Yani hesabınız suspend. Tekrardan buraya tıkladığımızda karşımıza appeal göndermemiz için view appeal, yani göndermiş olduğum belgeleri görüntüle diyor. Buradan submit diyerek yeni bir tane appeal gönderebileceğiz. İlk baştaki boşluğa, ilk alana İngilizce olarak durumumuzu anlatan bir İngilizce metin, altında belgelerimizi ve faturalarımızı yükleyebileceğimiz bir alan çıkıyor. Bunların hepsinin başlığına dahil yeniden adlandırarak İngilizce olarak yazmanızı tavsiye ediyorum. Tüm belgelerimiz doğru olduğu sürece hesabımız 2 saatte de olabilir, bir haftada olabilir, belki de 2 hafta içinde de hesabımız açılacaktır. Bu konuda çok acele etmeyin. Amazon'dan size cevap gelmediği sürece tekrardan form göndermeyin. Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Umarım anlaşılır olmuştur. Ekranın birçok yerinde buğulamak zorunda kaldım. Çünkü bilgiler bana ait olmadığı için ve karşı tarafın olduğu için özel bilgilerini elimden geldiğince gizlemeye çalıştım. Ekran tam gözükmese de önemli yerleri zaten ben kendim ekranda da yazarak ve size söyleyerek de gerekli açıklamaları yaptığımı düşünüyorum. Şimdi ben biraz not aldım. Amazon'da açılış suspend yaparken dikkat etmemiz gereken şeylerle ilgili. İstiyorsanız onları ben okuyayım. Hem kısaca bir gözden geçirmiş oluruz yaptığımız şeyleri. <clears throat> Tüm harfler büyük olmalı, İngilizce'de olmayan karakterler olmamalı. Bu çok doğru. Adınız ve soyadınız arada bir boşluk olacak şekilde büyük harflerle yazmaya dikkat edin. Örneğin Kamil Yılmaz ise Kamil değil Kamil Yılmaz olarak yazın. Bunu da dikkat edin arkadaşlar. Kimliğinizde Kamil yazabilir ama bu bir sorun olmayacaktır. Daha önceki hesaplarda zaten bildiğimiz gibi yumuşak harfler varsa mesela bu yumuşak harfleri yumuşak G ise normal G olarak yazın. Kimliğinizde yumuşak G yazması bir sorun çıkartmayacaktır. İkincisi, kendi bilgisayarınızdan bağlanmalısınız ya da uzaktan bağlanarak sorunu çözmelisiniz. Yoksa hesabınız ilişkilendirilebilir. Uzaktan bağlanmasını sağlayabilirsiniz. Yani bilgisayarınız açık olsun, bilgisayarınızdan kendi hesabınızı giriş yapın. Diğer arkadaş da uzaktan bağlanarak sizin bu belgelerinizi tek tek birebir aynı olacak şekilde düzenlenmesine izin verin. Kendi bilgisayarından bağlanırsa, daha önceki hesapları açılışı yaptıysa şayet birbiriyle ilişkilendirilecektir. Bu da sizin hesabınızın suspend olmasının sebebi olacaktır zaten. Adres bilgileriniz farklıysa, örneğin kredi kartınızdaki harf hataları olabilir. Mesela mahalle yerine mah yazabilir. Mah nokta olarak geçmiş olabilir.
Burada bankaya hesap bilginizi girerek adres bilgilerinizi tekrardan Amazon'un vermiş olduğunuz bilgiyle birebir aynı olacak şekilde değiştirmeniz gerekiyor. 4 Nokta, virgül, iki nokta üst üste gibi noktalama işaretleri kullanmaktan kaçınalım. Demin demiş olduğum gibi mah nokta yazmanız sıkıntı olmasa da büyük ihtimal bunu yazmamaya çalışın. Mahallesi olarak, mahallesi olarak büyük harflerle yazın. Dikkat edin bunu. Örneğin no 5 yazıyorsanız no 2 nokta üst üstüne 5 olarak değil, no 5 olarak bunu yazın. 5. Kimlik, sürücü belgesi, pasaport tarayıcıdan taratırken 300 dpi olmasını dikkat edin. Bunlar da önemli konular. 6. Sabırlı olun. Kimi zaman 2 saat hesabınız açılabilir, kimi zaman 1 hafta, kimi zaman da 2 hafta sürebilir bu hesap açılışları. Bunlara da dikkat edelim. Sabırlı olalım. Üst üstüne appeal göndermemeye dikkat edelim. Önce bir cevap gelsin, ardından biz tekrardan gönderelim. 7. 20'den fazla appeal gönderdiyseniz daha fazla hakkınız olmuyor. Evet, bu da doğru. Eğer ki 20'den fazla başvuru yaptıysanız hesabınız tamamen spam'a düşüyor ve blok oluyor. Eğer ki 3'ten fazla gönderdiniz ve hala hesabınız açılmadıysa tecrübeli birilerinden yardım alarak da bu sorunu atlatabilirsiniz. 8. Tüm belgeleri bir dosyada düzenli olarak tutun. Ayrıca not defterini kaydedin. Arkadaşlar kullanıcı adlarınızı, hesap bilgilerinizi birer not defterine tek tek kaydedin. Kopyala yapıştır yaparak da hızlı bir şekilde bunları gerekli alanları doldurabilirsiniz. Böylelikle hem hata yapmaktan kurtulursunuz hem de nokta, virgül, boşluk gibi ufak ve gözden kaçan hataları da engellemiş olursunuz. Ayrıca tüm belgelerinizi de bir tane dosyanın içine yükleyin. Kimlik belgelerim, sürücü belgelerim gibi ve bunları yazarken de İngilizce harfleri kullanmaya dikkat edelim. Çok önemli olmasa da yine botlar açısından biraz daha avantajlı olacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.